Şak şakçılar size falan.
Çok teşekkür ederim. Benim için ilginç bir hafta oldu. Yaşımı değiştirdim. Yani o kendisi değişti normal olarak.
Ha, tamam. Eskisini ver, yenisini al olmuyor değil mi abi?
İşim değişti. Pazartesi gününden bu yana ve öncesinde eski işimden ayrıldığım için uğurlama pastası, yeni yıl pastası, yeni iş pastası, yeni yaş pastası. Kaç pasta yedim bilmiyorum.
Gizli çekim abi. Sen buraya bakmıyormuş gibi.
Abi.
<laughs>
Zaten yani göbek görüyorsunuz çıktı. Ve bu yeni iş yerimde yediğim ilk yaş günü pastası. Dolayısıyla çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Kaç yaş abi?
Sağ olun.
Kaç yaş?
Yaş bayağı ilerledi ya.
Kemal.
Bakayım. Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hadi ben kesiyorum abi.
O zaman meşhur bıçağı size teslim ediyoruz.
Dur dur ben Hakkı ben kesmiyor muydum?
Bir dakika, bir dakika.
Ben kesmiyor muydum?
Berkin'cim bir dilim alabilir miyiz?
Tabii abi dur.
<laughs>
Az önce bir paketi açtım bunu ama.
Abi dur.
Böyle ShiftDelete.Net'in efsanevi test laboratuvarı bıçağıyla da pasta kesiyorum şu anda.
Abicim onun geçmişte ben onu mutfağa diye aldım home office çalışırken ama.
Abi bir ustamız vardı bıçak yapan, kimdi ya?
Hangi usta ya?
Aa, Hattori Hanzo.
Hattori Hanzo.
Hattori Hanzo.
Onu bıçak demeyelim tabii.
Hattori Hanzo'nun
Abi parmağın bir kısmından sorumlu oldu.
ne yazmışlar abi? İyi ki. Gene ikiyi ayırmamış ya.
İyi ki doğdun Ahmet.
Oha, pastaya tası yapıyorum. Bir saniye abi.
Pasta.
Şunu ayıracağız.
Yazı işleri müdürünü o.
Dur abi ben ayırıyorum şimdi bizim usul.
<laughs>
Ne yaptın abi? Ki'yi ayırdım. Soran olursa.
Evet. Ama bu arada üfürükçü olmadın abi.
Evet, üfleyeyim hadi.
Ne dilek tuttun onu da söyle.
Valla aslında bütün dileklerim gerçekleştiği için yeni bir dilek tutmaya gerek duymadım.
Abi nasıl var?
Oho! Ağır konuştu. Abi ne yaptınız abi bu adamı? 3 gün İstanbul'dan ayrıldım.
Çok ağır konuştun abi.
Ne olduysa artık orada.
<laughs>
Gidiyorum ben abi.
Bunu kırparsınız şeyde, montajda.
Abi tamam. Yok yok, şimdi senin hakkında herkes atıp tutacak sevgili Melissa Rodriguez.
Hayır. Montaj. Eskiden montajcıyım vardı.
Brezilyalı arkadaşımız.
Sağ olun.
İyi ki doğdunuz Ahmet Bey. İyi ki geldiniz ekibimize.
Ahmet Bey hakkında ilk görüşler ne olabilir?
İyi yıllar diliyoruz size. Mutlu yarınlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkada yansımadı da ben çıkıyorum.
Seda.
Ahmet Bey ailesiyle ve çocuklarıyla daha nice yaşlar geçirmesini diliyorum. Kendisinden öğreneceğimiz çok şey var, onu da biliyorum. İyi yaşlar.
Sosyal medya çalışanı ya. Direkt hazırlanmış gelmiş abi. İçerik üretiyor. Berkin Hoca ne yapsın? İyi bir ülkücü olabilir mi Berkin Hoca'dan?
Olabilir.
Olabilir. <laughs>
Yeni yaşını mutluluklar, sağlıklar, her şey gönlünce olsun.
Evet. Ulan bir dakika, niye Berkin Hoca'dan konuşuyoruz ki? Ahmet Hoca'dan konuşacağız.
Bizde hoca enflasyonu yok merak etmeyin. Bütün hocalarımız dünyaya yetecek kadar kaliteli, muhteşem insanlar.
Berkin o elindeki ne?
Elimdeki çekiç.
Hiç yakışıyor mu sana?
Yakışıyor tabii ki. Bir de fırlattığım zaman gör.
Çok büyük. <laughs> Aman abi.
Bildiğim Mjolnir geri gelmiyor çağırınca.
Ahmet Usta hakkında
Orasından burasına yıldırımlar saçmıyor. Ahmet abimiz, Ahmet Usta, Ahmet Başkan, Ahmet Ali Usta da bir soyadı.
konuşma lan. Ahmet hakkında konuş. Reis.
Çok sevdiğimiz bir abimiz. Bizde çalıştığı için ben kendi adıma çok mutluyum. Bu çekiç ona da güç verecek. İstediği zaman kullanmasından yakında bir yere asıyorum masada. Beraber otururuz masada.
Abi bu arada LG G2 ile video hakikaten sıkıntılı ya.
Beni netleyemiyor, beni alamıyor. Kolay mı lan beni alacak?
Abi sadece sen değil yani. Neyse, ürün inceleme yapmıyoruz. Ahmet inceleme var.
Pardon. Abi şimdi incelenecek bir tarafı yok. Yani zaten kendi standartları belirliyor. Bütün insanlığın benchmark kendisi. Böyle bakarsanız.
Adam King.
İyilik, güzellik. Beyler adam kral.
<laughs> Kim? Yekta. <clears throat> Ahmet Usta'yı kaç gündür tanıyorsun?
Valla 3 gün oldu.
3 günde ne anladın, ne öğrendin Ahmet hakkında? Söz yani bir şiddet uygulamasına izin vermeyiz. Yani özgün konuşabilirsin yani.
Valla borsadan bayağı anlayan bir abimiz. O yüzden ben de <laughs>
Oğlum seni de mi kandırdı? Para mı aldı? Ne yaptı? <laughs>
yani ben Business Week'teki yazılarını falan okudum. Eskiden yazıyormuş. Ben de borsaya meraklı bir insanım. Beraber umarım da çok para kıracağız. Ben inanıyorum.
Abi
<laughs>
Ben yeni haberim oldu bunlardan.
nasıl, ne ara, hangi ne ara konuştunuz ya? Sevgili elit dostumuz, sevgili yazı işleri müdürümüz, pek değerli insan. Ver abimizi, ver abi. Sevgili Sayın Verde, isimle hitap etmeyelim. Bizi de sallamıyormuş gibi yapmayın.
Yani güzel oldu tabii. Hani Ahmet abinin gelmesi çok güzel oldu.
Ahmet Usta. Evet, kalın çerçeveli gözlüklerle süper demeçler.
Borsada kazanacağız inşallah. Bakalım. Olay çok değişik bir yere gitti yalnız.
<laughs>
Ahmet abi.
Abi borsa dedin geldik.
Bu da yeni borsa sitemiz. Hayırlı olsun.
Ya burada çok yanlış bir mesaj
<laughs>
Aha.
yazıyor ama olsun.
ShiftDelete.net'in admin şifresi var. Eyvah, silin bunu. Silin. Başka kim konuşmadı?
Burcu konuşmadı.
Kimi konuşturuyoruz abi?
Burcu.
Bende var ekipman, konuşturalım.
Burcu'yla konuşalım ya. Orada da o nasıl bu oda ya? Şirek odası. Evet Ahmet Usta.
Ahmet Bey'e
İndir o elini, indir o elini.
yeni yaşını
Angry Bird'le konuşturuyoruz kendisini.
güzellikler getirmesini, yeni işinin de yeni işinin ve yeni yaşının güzellikler getirmesini diliyorum Rabbimden inşallah.
Zorla. Kafasını atacağım, patlayacak yoksa.
Teşekkürler, sağ olun.
İnşallah, maşallah.
Amin diyoruz o güzel dua.
İnşallah, maşallah.
İnşallah.
Maşallah de.
Maşallah.
Ben, hocamızın bir lafı var.
Aşkım, sevgilim.
Hani biliyorsunuz.
<laughs>
Son yorumları almadım.
Ya Anıl, abi şöyle tutayım ben. Bir cümlede Ahmet Usta.
Ben de yanında durayım da arkadaşım boyu belli olsun.
<laughs> Bir cümlede Ahmet Usta.
Ben
Sağ ol abi.
bir cümlede Ahmet Usta. Ya pek tanımıyorum ama.
Bitti abi, tamam.
<laughs> Bir cümle tamam.
<laughs> Ahmetciğim el salla, ShiftDelete.net izleyicilerine teşekkürler.
Ağlayacağım.
Aa, kayıt tuşuna basmamışım. Pardon ya falan. Şaka şaka.